Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde denge ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda asit ve bazların ayrışma dengesini inceleyeceğiz. Asit ve bazların dengeleri denildiği zaman zayıf asit ve bazların ayrışma dengeleri anlaşılır. Kuvvetli asit ve bazlar sulu çözeltilerinde yüzde yüz iyonlaşırken zayıf asit ve bazlar yüzde yüz iyonlaşamadığından denge halinde bulunur. Çözünme denklemleri çift yönlü ok ile gösterilir. Bu çözeltilerin ayrışmasında asitlik ve bazlık denge sabitlerinden yararlanılır. Asitlik denge sabiti Ka, bazlık denge sabiti Kb ile gösterilir. Hemen bir örnekle açıklayalım. Şimdi dedik ki kuvvetli asitler ya da bazlar suda iyonlaşırken iyonlaşma denklemlerini biz tek yönlü ok ile gösteriyoruz. Bakın yine kuvvetli bir asit olan hidrojen klorür suda iyonlaştığında hidrojen ve klor iyonlarına ayrışacaktır. İyonlaşma denklemine göre tepkimeye sıfır virgül bir molar hidrojen klorür girerse sıfır virgül bir molar hidrojen iyonu, katsayılarına göre söylüyoruz bire bir olduğundan dolayı sıfır virgül bir molarda klor iyonu oluşur. Ama biz zayıf asit ve bazlar için bunu kullanamayız. Mesela zayıf bir asit olan hidrojen siyanüre bakalım. İyonlaşırken biz iyonlaşma denklemini çift yönlü ok ile ifade ederiz. Hidrojen iyonuna ve siyanür iyonuna ayrışacaktır. Eğer ki reaksiyona sıfır virgül bir molar bileşik girerse, asidimiz girerse biz sıfır virgül bir molar hidrojen ve sıfır virgül bir molar siyanür oluşur diyemeyiz. Bunun için başlangıç, tepkime ve denge ifadesini kullanmak zorundayız. Reaksiyona sıfır virgül bir molar hidrojen siyanür girdiğinde, bunlardan henüz elimizde yok. Tepkime anında eğer X molar hidrojen siyanür ayrışırsa bire bir oranında olduklarından dolayı X molar hidrojen, X molar da siyanür iyonu oluşacaktır. İşte biz bu ifadede denge bağıntısını yazacağız. Denge anında sıfır virgül bir eksi X kadar hidrojen siyanür vardır. X molar hidrojen, X molar da siyanür iyonu vardır. Bu ifadede biz denge sabitini yazarız. Yani Ka değerini yazarız. Aynı durumu zayıf bazlar içinde kullanırız. Zayıf bir asit olduğu bilinen H X için denge bağıntısını yazarken, şimdi iyonlaşma denklemimizi yazdık. İyonlaşma denklemine göre Ka değerini yazarken ne diyoruz? Ürünler bölü girenler deriz. Ürünlerimizde kim var? H üç O ve X var. O halde H üç O'nun derişimi çarpı X'in derişimi bölü H X'in derişimi diyoruz. Suyu almadık. Neden? Çünkü denge bağıntısında sıvılar ve katılar yer almıyordu. Burada neden Ka yazdık da K C yazmadık? K suyu hatırlayalım. Nasıl biz K su için denge sabitini yazarken K C yerine su yazıyorsak burada da asit olduğunu ifade etmek için K C yerine A yazıyoruz. Bu asit demek oluyor. Bazları yazarken de K B değerini yazarak ifade ediyoruz. Bakın onun, onun içinde bir örneğimiz var. Bakalım. Zayıf bir baz olan N H üçün denge sabitini yazarken iyonlaşma denk-, tek, denklemini yazdık. Bu denklemde K B eşittir. Ne dedik? Ürünler bölü girenler dedik. Ürünlerimizde N H dört iyonumuz var ve O H'ımız var. N H dördün derişimi çarpı O H'ın derişimi bölü N H üçün derişimi dedik. H iki O'yu yazmadık. Çünkü H iki O sıvı halde olduğu için denge bağıntımızda yer almıyordu. Burada ne dedik? K C yerine baz olduğunu ifade ederken K B olarak yazdık. K B aynı zamanda bazlar için de iyonlaşma sabiti olarak adlandırılır. K A da asitler için iyonlaşma sabiti olarak söylenebilir. Bir örneğimiz var. Örneğimize bakalım. iki molarlık H A çözeltisinin hidrojen iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç molar ise H A'nın asitlik sabiti yani K A nedir? E madem asitlik sabiti soruluyor bize, o halde H A nedir? Zayıf bir asittir. Öncelikle zayıf asidim için iyonlaşma denklemini yazıyorum. H A dedim, çift yönlü ok ile gösteriyorum. Hidrojen iyonu ve A iyonuna ayrışır. Başlangıç, tepkime ve denge anını yazacağım. Başlangıç dedim, tepkime ve denge dedik. Başlangıçta ne kadar maddem var benim? iki molarlık H A'm var. Hidrojen ve A yok. Hidrojen iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç molar ise dediğine göre demek ki tepkimede iki çarpı on üzeri eksi üç molarlık hidrojen iyonu oluşmuş. Katsayı oranları birebir olduğundan dolayı iki çarpı on üzeri eksi üç molar A oluşmuş. H A'dan ise iki çarpı on üzeri eksi, pardon şöyle yazıyoruz. iki eksi diyelim. Eksi iki çarpı on üzeri eksi üç molarlık bir ayrışma gerçekleşmiş. Denge anını yazarken ise dengede iki eksi iki çarpı on üzeri eksi üç molar H A var. iki çarpı on üzeri eksi üç molar hidrojen, iki çarpı on üzeri eksi üç molar A iyonumuz vardır. Bu denge bağıntısını yazalım hemen bu veriler ışığında. Ka eşittir diyoruz. Ürünler bölü girenler. Kim var ürünlerimizde? Hidrojen iyonu çarpı A iyonumuzun derişimi bölü H A derişimi diyeceğiz. Hidrojen iyonumuz iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı iki çarpı on üzeri eksi üç bölü. Şimdi burada iki eksi iki çarpı on üzeri eksi üç diyoruz ama bu değer çok küçük olduğu için ihmal edilir.
O halde ne diyeceğiz? dört çarpı on üzeri eksi altı bölü ikiden Ka değerim ne çıkacak? iki çarpı on üzeri eksi altı olarak bulunacaktır. Bir uyarımız var, ona bakacağız, bakacağız şimdi. Ka ve Kb değerleri deneysel yollarla bulunur ve sadece sıcaklıkla değişir. Bunu unutmayalım, öncülü sorularda karşımıza çıkabilir. Ka ve Kb sadece sıcaklıkla değişen değerlerimizdir. Ka ve Kb değerleri asit ve bazların birbirlerine göre kıyaslanmasında da kullanılır. Yani asitleri asitlerle, bazları bazlara kıyaslarken. Aynı sıcaklıkta K'sı büyük olan asit daha kuvvetlidir. Bazlar için de aynı şey geçerlidir. Bazlar için de K B'si büyük olan baz daha kuvvetlidir deriz. Hemen bir örnekle açıklayalım. Elimizde iki tane asidimiz var. Ka değerleri verilmiş. Ka değeri büyük olan asit daha kuvvetlidir diyoruz. Buna göre baktığımızda H N O ikiden H N O ikinin hidrojen siyanürden daha kuvvetli bir asit olduğunu görüyoruz. Neden? Ka değeri daha büyük olduğu için. Aynı şekilde bazlar için de bakıyoruz. C H üç N H iki bazımız N H üç bazımızdan daha kuvvetlidir. Neden? Çünkü Kb değeri daha büyüktür. Evet, geldik iyonlaşma yüzdesine. Zayıf asit ve bazların iyonlaşma oranı iyonlaşan moleküllerin yüzdesini belirtir. Ka ve Kb değeri yüksek ise iyonlaşma yüzdesi de büyüktür. İyonlaşma yüzdesi nasıl bulunur? Zayıf bir baz için iyonlaşma yüzdesini bulurken iyonlaşma yüzdesi eşittir diyoruz. Hidrojen iyonu derişimi bölü asidimizin ilk derişimi. H A'nın derişimi çarpı yüz. Niye? Yüzde bulduğumuz için. Aynı şeyi bazlar için de kullanıyoruz. Zayıf bazımızın iyonlaşma yüzdesi O H derişimi bölü bazımızın ilk halinin derişimi çarpı yüz diyoruz. Evet, konumuzla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şöyle: yirmi beş santigrat derecede N H üç bazının bir molarlık sulu çözeltisi hazırlanıyor. Aynı sıcaklıkta N H üç bazının Kb değeri bir nokta altı çarpı on üzeri eksi beş olduğuna göre bazın iyonlaşma yüzdesi kaçtır? Ne yapmam lazım benim? Hemen bazımın iyonlaşma denklemini yazayım. N H üç zayıf bir bazdır. Suda iyonlaşma denklemini yazarken şöyle suda diyorum. H iki O dedim sıvı halde. Çift yönlü ok ile belirtiyorum. Suya N H dört iyonu ve hidroksit iyonu verecektir. Zayıf bir baz olduğundan dolayı ne diyorum? Başlangıç, tepkime ve denge ifadelerini yazmam gerekiyor. Çünkü iyonlaşma yüzdesi sorulduğuna göre iyonlaşma yüzdesini ben O H derişimi bölü bazımızın ilk halinin derişimi, ilk derişimi çarpı yüz olarak bulacağım.
Bana O H'ın derişimi lazım. Başlangıçta bir molarlık çözelti var. Baz çözeltim. N H dört ve O H'tan henüz yok. Tepkime anında eksi x kadar N H üç e, iyonlaşıyorsa oranlarına baktığımda x molar kadar N H dört, x molar da O H oluşacaktır diyorum. Dengede bir eksi x kadar N H üçüm var. X molar N H dördüm var. X molar da hidroksit iyonum var diyorum. Şimdi bu veriler ışığında K B'yi yazalım. Denge bağıntısı eşittir diyorum. K B eşittir. Ürünler N H dördün derişimi çarpı hidroksit derişimi bölü N H üç derişimi diyorum. E, suyu almıyorum sıvı halde olduğundan dolayı. K B değeri verilmiş. bir nokta altı çarpı on üzeri eksi beş eşittir. N H dördün derişimi X çarpı O H'ın derişimi X bölü X küçük bir e, sayı olduğundan dolayı ihmal ediliyor. Çok küçük bir değer olduğundan dolayı ihmal ediliyor. O durumda biz sadece bir yazsak yeterli olacaktır. Eksi X'i ihmal ettik burada. Buradan X çarpı X, X kare olacaktır. X kare bir nokta altı çarpı on üzeri eksi beşe eşitse ben her iki tarafın karekökünü alırsam X buradan ne, ne çıkacak? dört çarpı on üzeri eksi üç çıkacaktır. Bu bana neyi verdi? Hidroksit iyonlarımın derişimini verdi. O halde iyonlaşma yüzdesi eşittir diyorum. Şöyle farklı bir kalemle yapayım. İyonlaşma yüzdesi eşittir. Hidroksit iyonları derişimi bölü bazın derişimi. N H üçümün derişimi çarpı yüz diyeceğim. O H derişimim kaç? on üzeri dört çarpı on üzeri eksi üç bölü N H üçün derişimi bir molar bir çarpı yüz diyorum. Buradan dört çarpı on üzeri eksi üç çarpı bunu da on üzeri iki yazarsam ne oldu? sıfır virgül dört oldu. O halde N H üç bazımın iyonlaşma yüzdesi yüzde sıfır virgül dörttür derim. Evet, devam edelim. Geldik kuvvetli asit ve bazların pH P O H değerine. Konumuza geçmeden önce monoprotik kavramının ne olduğu hakkında bilgi vereceğim. Çünkü kitaplarda, sına-, sorularda hani monoprotik kuvvetli asit kavramı geçiyor. Ne demektir bu monoprotik? Monoprotik asit ve baz suda bir tane hidrojen ve hidroksit iyonu oluşturabilen maddelerdir. Eğer ki bazımız suda birden fazla asidimiz birden fazla hidrojen, bazımız birden fazla hidroksit iyonu oluşturuyorsa biz bu maddelere poliprotik diyoruz. Ama biz konumuz gereği monoprotik asitleri inceleyeceğiz. Monoprotik kuvvetli asit ve bazların yüzde yüz iyonlaştığını kabul ediyoruz. Bu nedenle kuvvetli asitlerde hidrojen iyonu derişimi asidin başlangıç derişimine, hidroksit iyonu derişimi ise bazımın başlangıç derişimine eşit olacaktır.
Evet, konuyla ilgili sorumuz var. Bakalım. Suda tamamen iyonlaşan hidrojen klorür bileşiğinin üç nokta altı gramı ile hazırlanan bir litre çözeltinin pH değeri nedir diye sorulmuş bize. Şimdi benim pH'ı bulabilmem için pH neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Eksi logaritma hidrojen iyonları derişimiydi. Demek ki neye ihtiyacım var benim? Hidrojen iyonları derişimine. Kim yardım edecek bana? Bileşimin kendisi. Öncelikle iyonlaşma denklemini yazmak istiyorum. Ne yapıyorum? Tek yönlü ok ile gösteriyorum. Çünkü kuvvetli bir asit. Hidrojen iyonuna şöyle sudayı unutmayalım, yazalım. Hidrojen iyonu ve klor iyonuna ayrıştı. Başlangıçta elimde ne kadar hidrojen klorür var? üç nokta altı gram. O halde ben ne yapacağım buradan? Derişimi bulacağım. N eşittir N bölü M A'dan asidimin mol sayısını bulacağım. üç nokta altı bölü M A'sı burada verilmiş bize otuz altı ise molü sıfır virgül bir'dir. Buradan derişim eşittir N bölü V. bir litre çözelti denmiş, o halde sıfır virgül bir bölü bir'den sıfır virgül bir molardır diyorum bileşiğim. Bileşim sıfır virgül bir molar ile başlıyorsa o halde ne yapacak? sıfır virgül bir molar hidrojen iyonu, sıfır virgül bir molar klor iyonu verecektir diyorum. Hepsinin oranları birebir olduğu için. Bu durumda hidrojen iyonu derişimim kaçmış? sıfır virgül bir'miş. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonu derişimi diyorum. Eşittir eksi logaritma sıfır virgül bir, onu da bir çarpı on üzeri eksi bir şeklinde yazarım. Buradan pH'ı ne bulurum? bir olarak bulurum. Demek ki benim asidimin pH değeri birmiş derim. Evet, devam edelim. Zayıf asit ve bazlara gelince, bunların pH ve P O H değerleri hesaplanırken denge bağıntısından yararlanılır. Bunun nedeni zayıf asit ve bazlar için başlangıç derişimleri hidronyum ve hidroksit derişimlerine eşit olmamasıdır. Bunu az önce zaten incelemiştik. O zaman şöyle bir örneğimiz var. Örnekle konumuzu inceleyelim. sıfır virgül bir molarlık hidrojen florür zayıf asit çözeltisi için Ka değeri verilmiş. Buradan pH bulacağız. Ne var elimizde? Zayıf bir asidimiz var. Ne yapacağız? Zayıf asidimizin öncelikle bir iyonlaşma denklemini yazacağız. H F diyoruz. Çift yönlü ok ile gösteriyoruz. Suda diyelim, unutmayalım. Hidrojen iyonu artı flor iyonuna ayrışacaktır. Ya da bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Hidrojen florür suda deriz.
Artı H iki O deriz. Yine çift yönlü ok ile belirttik. Hidrojen iyonu artı, pardon, hidronyum iyonu artı flor iyonu şeklinde de gösterebiliriz iyonlaşma denklemini. Şimdi bu iki denklemden birini seçtim. Şuna göre diyorum. Fark etmez, buna göre de yapabiliriz. Hiç önemli değil. Başlangıç, tepkime ve denge bağıntısını yazacağım. Başlangıçta ne kadar var elimde? sıfır virgül bir molar asidim var. Hidronyum ve flordan elimde yok. Şimdi tepkime anında X kadar maddem iyonlaşıyorsa bunlardan da X kadar oluşacaktır. bire bir oranında olduğu için. Denge anında ne var elimde? sıfır virgül bir eksi X kadar hidrojen florürüm var. X molar hidronyumum, X molarda flor iyonum var diyorum. Burada Ka yerine e, bilinenlerden yazarsak neyi bulacağız burada? Hidronyum iyonu derişimini ya da hidrojen iyonu derişimini bulacağız ki biz burada pH'ı bulabilelim. O halde diyorum ki denge bağıntısını yazalım. Farklı bir kalemle yazalım. Ka eşittir diyorum. Hidronyum iyonu derişimi çarpı flor iyonu derişimi bölü H F'nin derişimi. Su yok. Sıvılar alınmıyor. K değerim ne? on üzeri eksi beş eşittir. X çarpı X çarpı dedim. İkisi de X'er molar olduğu için. Buradaki X'i ihmal ettim. Çok küçük bir değer olduğundan dolayı sıfır virgül bir. Ne oldu? on üzeri eksi altı oldu. Şunu on üzeri eksi bir yazarsam x kareye eşit ise buradan x'i on üzeri eksi üç molar olarak bulurum. Karekök içine aldığımda. Demek ki hidronyum iyonları derişimi on üzeri eksi üç molar. O halde pH bana ne, pH'ı nasıl buluyorduk? Eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi ya da hidronyum iyonları derişimini de yazabiliriz yerine. Aynı ifade sonuçta, fark etmiyor. O halde pH eşittir eksi logaritma on üzeri eksi üçten buradan pH'ı ne olarak buluyorum? üç olarak bulurum derim. Ne yaptık? Demek ki zayıf asit ve bazlar için pH, P O H yazarken biz denge bağıntısından yararlanarak işlem yaptık. Kb değeri on üzeri eksi beş olan sıfır virgül bir molarlık N H üç çözeltisi için yirmi beş santigrat derecede O H, H artı P O H, pH ve N H üçün iyonlaşma yüzdesi gibi ifadeleri bulun demiş. Konuyu da çok güzel bir şekilde toparlamış bu soru. Hemen bulalım o zaman. Ne yapacağız ilk olarak? Yapım, yapmamız gereken bazımızın iyonlaşma denklemini bir yazmak. Yazalım şurada. N H üç diyorum suda.
H iki O sıvı. Çift yönlü okum var. Ne verdi suya? N H dört iyonu artı hidroksit iyonu verdi. Bizden ne istiyor? O H derişimini. Zaten O H'ı bulduktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. O halde ihtiyacım olan O H derişimi. Başlangıç, tepkime, denge. İfademi yazacağım. Çünkü zayıf asit var elimde. Pardon, zayıf baz var. Başlangıçta elimde ne var? Bakıyorum sıfır virgül bir molarlık N H üçüm var. Bunlardan henüz yok. Tepkime anında ne diyoruz? X molar ayrışırsa bunlardan da X molar oluşacaktır. Çünkü katsayı oranlarına göre yazıyorum. bir, bir, bir olduğu için. Dengeye yazalım hemen. Dengede ne var? sıfır bir eksi X kadar N H üç, X molar N H dört, X molarda O H var. Şimdi bana K B değeri verildiğine göre denge, tepki, denge ifadesinde bunları yerine yazıp O H derişimini bulacağım. Diyorum ki K B eşittir N H dört iyonlarının derişimi ürünler bölü girenler diyorduk bölü N H üç. H iki O'yu almadık sıvı halde olduğu için. K B kaç? bir çarpı on üzeri eksi beş eşittir. X çarpı X çarpı N H üçün derişimi ne? sıfır virgül bir molar dedim. sıfır virgül bir çarpı on üzeri eksi beş ne oldu? Eksi on üzeri eksi altı oldu. on üzeri eksi altı eşittir x kare ise karekök içine aldım. on üzeri eksi üç x ise O H iyonları derişimi on üzeri eksi üçtür. Hemen yazıyorum cevabımı. O H iyonları derişimi on üzeri eksi üç molar. Şimdi bizden H iyonları derişimini soruyor. yirmi beş santigrat derecede hatırlayalım. Hidrojen iyonları derişimi çarpı hidroksit iyonları derişimi ne oluyordu? on üzeri eksi on dörde eşit oluyordu. E, O H'ı biliyorum on üzeri eksi üç. O halde buradan hidrojen iyonları derişimim ne çıkacak? on üzeri eksi on bir olacaktır. Yazdım. on üzeri eksi on bir molardır diye. P O H sorulmuş. Eksi logaritma O H iyonları derişimi. Kaç O H iyonları derişimi? on üzeri eksi üç. Buradan P O H'ı kaç buldum? üç buldum. pH soruluyor. pH için şöyle yazabilir miyiz? Deriz ki pH artı P O H eşittir on dört ise P O H'ı biliyorum üç. O halde pH artı üç on dört ise buradan pH'ı kaç bulurum? on bir olarak bulurum. Buradan da yapabilirim. Eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi de diyebilirim. pH'ı da buldum. Şimdi geldik son soruya. N H üçün iyonlaşma yüzdesini bulun demiş. Şöyle. İyonlaşma yüzdesini nasıl buluyordum? Diyordum ki şöyle de E diyelim hatta. İyonlaşma yüzdesi eşittir. Elimde bazım var. O H derişimi bölü bazımın derişimi.
Çarpı yüz. O H derişimim kaç? on üzeri eksi üç. on üzeri eksi üç bölü N H üçün derişimi kaç? sıfır virgül bir molar. on üzeri eksi bir çarpı yüz dedim. on üzeri eksi bir artı bir olarak çıktı. O halde ne oldu? on üzeri eksi iki çarpı on üzeri artı iki ne oldu? on üzeri sıfır. Yani bir. Demek ki benim bazım suda yüzde bir oranında iyonlaşıyormuş. İyonlaşma yüzdesi de yüzde birmiş diyorum. Evet. Zayıf bir asitin sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta saf su eklenirse. Biz su eklediğimiz zaman ne yapıyoruz? Hacmi arttırıyoruz. Hacim arttığı zaman ne olacak? Derişim azalacaktır. Le Chatelier'e göre derişimin artması lazım. Bize diyor ki madem ki derişim azaldı, arttır o zaman diyor. Ne olacak bu durumda? Denge sağa kayacaktır. Yani ürünler yönüne. Ürünler yönüne kaydığı zaman hidrojen iyonu derişimi arttığından dolayı asidimin iyonlaşma yüzdesi artacaktır. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Biz e, su eklediğimiz zaman iyon derişimleri önce azalır, sonra artar. Ürünlere kayma olur, hidrojen derişimi artar. E bu durumda da iyonlaşma yüzdemiz artar. pH değerimiz artar, P O H değerimiz azalır diyeceğiz. Ka denge sabitine gelince sadece sıcaklıkla değiştiğinden dolayı Ka denge sabitimiz değişmez. Aynı şey bazlar için de geçerlidir. Zayıf bir bazın sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta saf su eklenecek olursa yine aynı şekilde derişim azalır, denge sağa kayar. Bazın iyonlaşma yüzdesi artar, O H derişimi arttığı için P O H artar, pH azalır, K B bazlık denge sabiti değişmez. Çünkü K B'de Ka gibi sadece sıcaklıkta değişen bir değerdir. Evet sevgili gençler, bu videomuzda asit ve bazların ayrışma dengelerini inceledik, ilgili sorularımızı çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.